Banfood Bandırma Mini Futbol'un katkılarıyla.
Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün yeni açılışını yapacağımız işletmenin önünde size bir konu anlatacağız. WhatsApp'ta en çok sorduğunuz konulardan bir tanesi yine ben devlet desteğiyle veya krediyle bu işi yapabilir miyim? Böyle bir imkan var mı? Çokça sormuşsunuz. Yani devlet destekli veya krediyle hayvancılık, yumurta tavukçuluğunu anlatacağız bugün sizlere. Şimdi konunun başında şunu söyleyeyim arkadaşlar. İPARD projeleri var, devlet destekleri var. Bunları ait olduğu sitelerden takip edebilirsiniz. Niye böyle söylüyorum? Ya bunu söylüyorsun, işi başından mı savuyorsun? Hayır arkadaşlar. Çünkü bunlar teferruatlı ve dosyası oluşturulması gereken konular ve bunlara hemen başvurunca bugün başvurdum yarın çıktı olan şeyler değil. İPARD projeleri için biliyorsunuz Avrupa Birliği destekli projeler bunlar. Bunlar için ajanslar var. Bu ajanslar üzerinden başvurularınızı yapabilirsiniz. Ki şöyle söyleyeyim, bir İPARD projesinin sonuçlanması oldukça uzun sürebiliyor. Siz başvuruyorsunuz, o İPARD projesi sonuç e, açıklanıyor. Açıklandıktan sonra sizin projeniz değerlendiriyor gibi gibi uzun bir süreç. Ee, yine devlet destekli olan projelerde de arkadaşlar T K D K'nın sitesinden her ilinizde ve ilçenizde bulunan kuruma giderek de bunu öğrenebilirsiniz. Ama bunların süreçleri uzun. Bunlar sonuçlanıyor mu? Evet, sonuçlananlar var. Ama benim bugün anlatacağım şey daha hızlı sonuçlanan bir şey. Ee, Ziraat Bankası veya Ziraat Katılım Bankası üzerinden yumurta tavukçuluğu için sübvansiyonlu kredi. Şimdi burada en çok gelen soru bana şu. Abi ben hiçbir şeyim yok. Sıfırdan bu işe gireceğim, verirler mi? Bir de var olanlar var. Her ikisini de anlatmış olacağız. Sıfırdan olanlar nasıl oluyor arkadaşlar? Şimdi diyelim ki böyle bir yeriniz var. Bu işi yapmak istiyorsunuz. Kiraladınız. İçerisinde kafes sistemi var. Hayvan almak istiyorsunuz veya kafes sistemi de kurmak istiyorsunuz. Gidiyorsunuz Ziraat Katılım Bankası'na arkadaşlar. Veya Ziraat Bankası'na, ki Ziraat Katılım'ı daha çok tavsiye ederim. Tarım bölümündeki arkadaşları buluyorsunuz. Bunun için de yapacağınız yerdeki il, ilçenin olanına gitmeniz lazım. Yani örnek veriyorum, İstanbul'da yaşıyorsunuz, bunu Ankara'da yapacaksınız. Ankara'dakine gitmeniz lazım arkadaşlar. İstanbul'dakine gitmeniz bir şey ifade etmiyor. Buraya gittiniz. Dediniz ki ben yumurta tavukçuluğu yapacağım. Aklınızdakini anlattınız. Dediniz ki ben on binlik bir sistem kuracağım. Buraya hayvan alacağım. Bunlar bunlar diye. Bunun için banka size bir çalışma yapıyor arkadaşlar. Bu çalışma neticelendiğinde, eksper geliyor, neticelendiğinde sizin bir kredibiliteniz çıkıyor. Yani diyor ki, örnek veriyorum, sana diyor beş milyon lira sübvansiyonlu kredi veririm. Bu krediyi işte atıyorum kafes kurulumunda veya tavuk alımında değerlendiririm diye. Bu sefer de çalıştığınız firmalardan o banka bunu sonuçlandırdığında, okey dediğinde onun Çalışmalarını beraber gidiyor yapıyorsunuz ve bu kredi sonuçlanmış oluyor. Peki bu kredi nasıl ödeniyor? Almış olduğunuz sübvansiyonlu kredi on sekiz ay sonra ödeniyor arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse bunun faiz oranları da oldukça düşük. beş milyon lira almış olduğunuz mesela örnek veriyorum sübvansiyonlu krediyi on sekiz ay sonra altı buçuk yedi milyon lira gibi ödemiş oluyorsunuz. Ama şimdi biz bunu böyle anlattık hızlı bir şekilde, kısa bir şekilde. Bana bununla ilgili eminim WhatsApp'tan ve YouTube'dan yüzlerce soru gelecek. Ama o yüzlerce soruya tek cevabım arkadaşlar sizin o banka şubesine gitmenizden başlıyor. Bir de şunu anlatayım. Mevcutta olan bir sektör olduğu için ve birçok yerde de şunu görmek istediği için bankalar ve e, devlet nezdinde faaliyette mi? Evet. Daha çok faaliyette olanlara bu imkanları tanıyor. Örnek vermek gerekirse bu işletme faal olduktan bir sene sonra bu sonuçlanma hızı daha hızlı oluyor. Yani olumlu sonuçlanma olasılığı daha yüksek oluyor. Ama sıfırdan başladığınızda ya kardeşim sen bunu bir yap, üstünden bir yıl geçsin, faaliyetlerini görelim, cirolarını görelim denebiliyor. Ama sıfırdan da bunu yapabilen, yani bu şekildeyken hayvan geldiği anda yapabilenler olduğu için siz de gidip Ziraat Katılım Bankası'na gidip bunu sorabilirsiniz arkadaşlar. Kredi ile olan bu. Burada neye dikkat etmeniz lazım? Bir, ben gittim, selamun aleyküm bu işi yapacağım. Öyle hemen verilmiyor. Belirli teminatları var arkadaşlar. Alacağınız kredinin karşısında belirli teminatları bankaya göstermeniz lazım bir. İkincisi, yumurta tavukçuluğunun yapılabilecek bir bölgesinde olması lazım. seksen bir il ve vilayette oluyor mu? Oluyor elbette ama dediğim gibi daha önceki bir önceki videomda anlattım ki sıfırdan bir araziyle falan yapmaya kalktığınız zaman bu çok daha başka bir iş. Hazır olan binayla yaptığınız zaman bu çok daha başka bir iş. Sıfırdan binaya da veriyor bunu. Kafes sistemine de veriyor bunu. Tavuğa da veriyor bunu. Ama dediğim gibi önce gideceksiniz. Bunu bir soracaksınız. İl tarıma gittiniz, ilçe tarıma gittiniz. Arazi ile ilgili hiç problem yok. Belediyeye gittiniz, imar ve iskanla, yani yapabileceğiniz arazi ve buraya yapacağınız binayla da ilgili sıkıntı yok. Ondan sonra bankaya gidip soracaksınız. Biraz teferruatlı bir konu. Özetlemek gerekirse yine öncelikle bankaya gitmekten başlıyor. Bu şekilde yapan şu anda benim iki üreticim var. Bu işletme nezdinde de biz bunun başvurusunu yapacağız kısmetse. Onu da ilerleyen süreçte sonuçlandığında olumlu olumsuz size anlatırız. Ama dediğim gibi şu anda var olan işletmelere bir yıl geçtikten sonra bu şekilde giderek bunu alabilirsiniz. Ve şöyle söyleyeyim, kredi faiz oranı ve düşük olduğu için ve bir buçuk sene sonra ödendiği için oldukça da makul gözüküyor. Bunu büyümeye yönelik olan işletmelerimiz daha çok kullanıyor, öyle söyleyeyim. Ama sıfırdan da yapmış olduğumuz işletme var. Bunu var olan bir işletmemizde, Burdur'daki bir işletmemizde yaptık arkadaşlar. Hayvan alımında bu şekilde kullandı. Olan bir işletmeye gelerek kafes sistemini gördükten sonra hayvan alımında bu süreci kullandılar arkadaşlar. Sizler de bunu yapabilirsiniz ama dediğim gibi bu her yerde olacak diye bir kaydı yok. O bölgenin hayvan yoğunluğuna, o bölgedeki kredibilitelere göre değiştiği için bunu değerlendirebilirsiniz. Çok fazla bana e, devlet destekli ve KOSGEB veyahut da İPARD projeleriyle ilgili soru geliyor. KOSGEB'i KOSGEB'e soruyorsunuz. Devlet desteğini T K D K'ya soruyorsunuz arkadaşlar. İPARD'ı da ajanslar aracılığıyla soruyorsunuz. Buradan sorduğunuz zaman inanın ben de size, ben de bilmiyorum. Benim de sormam lazım. O yüzden araya beni koymanıza gerek yok. Direkt gidip asli cevaplarınızı alabilirsiniz. Ama devletin hayvancılıkla ilgili, yumurta tavukçuluğuyla ilgili sağladığı kredi bu. Ha, antiparantez yedi bin beş yüz ve üzerinde olan kafes tipi yumurta tavukçuluğuna veriyor bunu. Bunu da özellikle belirteyim. Hani ben beş yüz tane yapacağım, bin tane yapacağım, iki bin tane yapacağım. Buna yok. Çünkü şunu diyor. Yani sen bu sektöre gireceksin veya varsın. Devamlılığı olan bir şey istiyor. Çünkü maalesef işte beş yüz tane yaptım, canım sıkıldı bıraktım diyebilirsin diye sana bunu vermiyor. Bunu daha da detaylandırabiliriz. Bu konuda bana hangi bu konuda bana sormak istedikleriniz olursa ama bakın soracaklarınızı o tarafa sordunuz. Devamında WhatsApp hattından veya yorumlarda sorabilirsiniz. Yine hangi konuda video çekmeyi isterseniz aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.